Sevgili seyirciler, bugün sizlere Anadolu Evliyasından Ahmet Mürşidi Efendi'den bahsetmek istiyoruz. Bu mübarek zat Diyarbakır'da doğmuş, bin yedi yüz altmış yılında yine Diyarbakır'da vefat etmiş olup, şehre bir saat uzaklıktaki Ali Pınarı köyü ile şehir arasında bir yere defnedilmiştir. Ahmet Mürşidi Efendi, Birecikli Ebu Bekir Efendi'nin talebesi olup, ondan okudu ve icazet aldı. Ahmediye isimli eseri çok meşhurdur. Ahmet Mürşidi Efendi Diyarbakır'da çok talebe yetiştirdi değerli seyirciler. Tesirli sözleri ve candan nasihatleri sayesinde çok insanlar gafletten uyanıp doğru yolu buldular. Kendisi İslam'ın emirlerine göre yaşar, en ufak bir günahtan bile kaçınırdı. Güler yüzlü ve tatlı dilli olup, onu görenler gayri ihtiyari Allahu Teala'yı hatırlardı. Dünya malına hiç kıymet vermez, herkese de bunu tavsiye ederdi. Bir gün dua ederken, Ya Rabbi, senden niyazım şudur ki, bana dünyayı sevdirme, ahireti sevdir. Bana senin sevdiklerinin ve sevdiğin amellerin sevgisini ihsan eyle diye yalvardı. Ahmediye adlı eserinde, ey insanoğlu, bil ki o benim dediğin ve sımsıkı sakladığın mallar aslında senin değil, sadece sende emanettirler. Nitekim o mallar senden önce de başkalarının idi. Senden sonra da yine başkalarının olacaktır. Bir gün sen de ölüp bu dünyadan göçersin. Malların burada kalır. Oraya bir kefenle gidersin. Mirasçıların mallarını taksim ederler. Ama o malların hesabını sen verirsin. O zaman halin nice olur. Öyleyse sana söyleyeceğim şudur ki, ey gafil insan, sen bu dünyayı baki mi sandın? Halbuki bunların hepsi fani idi. Çok mal toplayanlar yarın kıyamet gününde hepsinden hesap olunurlar. Eğer haramdan kazanmışsa azap olunur. Helalse zekatı sorulur. Zekatını vermişse ancak kurtulur buyurdu. Ahmet Mürşidi Efendi günahlarının affı ve doğru yoldan ayrılmaması için çok istiğfar ve dua ederdi sevgili seyirciler.
Yine bir duasında, Ya Rabbi bizi kötü huylardan koru, İşlerimizi ihlas ile yapmamızı nasip eyle. Kusur ve günahlarımız çok ama sen affetmeyi seversin. Bu Ahmet kulun da sayısız günahlarla kapına geldi. Af diliyor. Kazandığı sevap ancak senin birliğini bilmesinden ibarettir. Ya Rabbi, bu aciz kulun her ne kadar çok günahkar ise de yine senin Habibinin ümmetindendir. İşlediği günahlardan pişman olarak kapına geldi. Onu Habibinin hürmetine affeyle diye yalvardı. Ahmet Mürşidi Efendi rahmetullahi aleyh bir günde ana baba hakkında, ey insanoğlu, ana babanın evladı üzerinde hakkı büyüktür. Düşün ki sen bebek olduğun ve her şeyden aciz olduğun günlerde seni büyütüp beslediler. Seni İslam terbiyesiyle yetiştirdiler. Senin hakkında hep iyi düşünüp iyi söylediler. Öyleyse sen de onlara saygı göster. Onları adlarıyla çağırma. Senden bir iş yapmanı isterlerse severek yap. Günah olmayan emirlerini mutlaka yerine getir. Günah bir iş emrederlerse bir bahaneyle onu yapma. Fakat yine de kalplerini kırmaya izin yoktur. Sakın ola ki onlara el kaldırmayasın. Böyle yapan bir kimse yedi defa Kabe'yi yıkmış olur ve bu dünyada her işi ters gider. Bela ve musibet başından eksik olmaz. Ana baban Hristiyan bile olsa onları kiliseden al, eve getir. Fakat kiliseye götürme. Takatleri yoksa sırtında taşı. Ama kiliseye götürme. Muhtaç ve güçsüz iseler gece gündüz hizmetlerinde bulun. Asla kalplerini kırma, incitme. Vaktiyle sen küçük ve acizken sana yaptıkları hizmetleri göz önünde bulundur. Düşün ki annen seni dokuz ay karnında taşıdı. Üç sene kucağında besledi. Gece tatlı uykularını senin yüzünden terk etti. Şimdi de sen onlara hizmet et. Kalplerini incitme. Şunu bil ki cennet anaların ayağı altındadır. Onların rızasını kazanan kimse Allahü Teala'nın rızasını kazanmış olur buyurdu. Bir gün kendisine cimrilik hakkında bir soru sordular. Buyurdu ki, kardeşlerim, cimrilik kötü bir huydur.
Müslümanlar cimriliği bırakıp cömertlik dalına yapışmalıdırlar. Zira cennette bir ağaç vardır ki ismi sehavet, yani cömertlik ağacı olup dalları dünyaya sarkmıştır. Kim bu ağacın dallarına yapışırsa o dal onu cennete çeker. Yine cehennemde de bir ağaç vardır ki ismi buhul, yani cimrilik ağacı olup onun da dalları dünyaya sarkmıştır. O dallarda kendine yapışanları cehenneme çeker. Kardeşlerim, fakire dar zamanında yardım eden her iki cihanda da o iyiliklerin karşılığını bulur. Hele ihlas ile yapılan hiçbir amel zayi olmaz. Mutlaka o kimsenin önüne çıkar. Ne yazık ki bugün cimrilik ağacı bütün dünyayı sarmış ve ne gariptir ki cimrilik, cimriliği hep zenginler satın almıştır. Ellerindeki malı mülkü kullanmaya kıyamazlar. Hiç ayrılmayacaklarmış gibi sarılmışlardır. Hiç, halbuki hiç ummadıkları bir zamanda ayrılıp o malların hesabını vereceklerdir. Hak Teâlâ hepimize bu hakikati anlamayı nasip eylesin buyurdu. Bir sohbetinde kendisine, efendim kendini beğenmek hususunda ne dersiniz diye sordular. Ahmet Mürşidi Efendi Hazretleri cevabında, ey insanoğlu, kendini beğenecek neyin var ki? Bir damla sudan yaratıldın. Sonunda ölüp toprak olacaksın. Ömrünü Rabbine isyan etmekle geçirmişsin. Günahların dağ gibi, nefsin seni esir etmiş. Kalbini tuğlu emel kaplamış. İşe yarar bir amelinde yok. Olsa da acaba kabul olunmuş mudur? Kula yakışan şudur ki yaptığı iyilikleri unutur. Günahlarını asla unutmaz. Ey ibadet yapıp da sevaplarım var diye övünenler, ibadetinizin çokluğuna ve günahlarınızın azlığına güvenmeyiniz. Zira öyle ibadetler vardır ki Hak Teâlâ indinde kabul görmemiş, amel defterine bile geçmemiştir. Riya ile yapılan ameller böyledir. Nice kimseler vardır ki kullara gösteriş için ibadet yapmış ama bununla ahiretlerini kaybetmişlerdir. Kulun iyi amel ve ibadetiyle övünmesini Hak Teâlâ hoş karşılamaz. Biz kullara göğüs kabartmaktansa boyun bükmemiz daha uygundur. Zaten ibadetin manası da kulun aczini bilmesi ve Rabbine karşı küçüklüğünü göstermesidir. Ya Rabbi bize doğru yolu göster. Beğendiğin işleri yapmak nasip eyle. Kötü huylardan bizi koru. Nefsimize fırsat verme. Bize ve bütün din kardeşlerimize iki cihanda selamet ver buyurdu. Sevgili seyirciler, bugün birkaç kelime ile de olsa kendisinden bahsettiğimiz Ahmet Mürşidi Efendi'nin bu güzel duasına bizler de amin diyor ve hepinizi Allah-u Teala'ya emanet ediyoruz.